Bugün sizlerin karşısına iki farklı güzel telefonla geldim. Bu telefonlar Türkiye'de sevilen telefonlar. Çünkü Türkiye'de insanlar artık fiyat performans telefonlar arıyorlar. Fiyat performans, çok fazla para vermeyeyim ama verdiğim paranın karşılığında da en iyiyi alayım manasına geliyor. Yani sizler örneğin 14.000 TL'ye verdiğinizde aslında alabileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesini alıyorsunuz. Ya da 24.000 TL'ye verdiğinizde alabileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesini alıyorsunuz. Bu biraz aşikar. Bugün sizlerle beraber Redmi Note 13 serisinden iki farklı telefona bakacağız. Redmi Note serisi aslında Xiaomi'nin ülkemizde yıllardır kullandığı bir seri ve bu seri gerçekten uygun fiyatıyla öne çıkıyor. İnsanlar çok seviyor. Buradaki Redmi Note 13 Pro 4G'nin kutu açılışını yaptığımda kanaldaki en çok izlenen kutu açılışlarından bir tanesi oldu. Bu arada kanalım 7-8 aylık. Kendi kanalımda video çekmeye başladım ve sizlerin de desteğini bekliyorum arkadaşlar. Eğer beni tanıyorsanız bilin ki bundan sonra Furkan Karaca kanalında olacağım ve sizlere tüm güncel haberlerden bahsedeceğim. Ne yapalım? Abone olalım ve yorumlarda sormuş olduğunuz tüm soruları da cevaplamış olacağım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Açıklamalar kısmına bir WhatsApp linki bırakıyorum. Oradaki WhatsApp linkinde güncel olarak sizlere indirim haberlerinden ve fiyat performans detaylardan bahsediyor olacağım. WhatsApp'a gelip benimle beraber sohbete katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına linki bıraktım. Buradaki konuksa serinin üst modellerinden bir tanesi. Bakın buradaki telefon Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Yani hem Plus hem 5G modeli buradaki telefonu 4G'yi destekliyor. Peki bu telefonların fiyatlarının arasındaki fark ne? Hani ona göre değerlendirelim derseniz buradaki telefon açıklamalar kısmına bıraktığım hepsi burada linkinde şu anda 14.000 lirayla 16.000 lira arasında değişiyor. Çünkü bir 512 GB'lık model var, bir de 256 GB'lık model var. Buradaki telefonda 25.000 TL arkadaşlar. Yani arada böyle bir 9.000 lira, 12.000 lira gibi değişken bir fark olduğunu söylemem gerekiyor. Ben direkt 10.000 TL diyeceğim. Buradaki konu şu. 15.000 liraya mı telefon alayım yoksa 25.000 liraya kadar çıkıyorken bu telefonu alırsam değer mi? Bunu anlatmaya ilk olarak kutularla beraber başlayacağım. Buradaki telefonların kutusunu aldığınızda Xiaomi her zamanki bonkörlüğüyle karşımıza çıkıyor. Çok hızlı bir adaptörü sizlere veriyor ve aynı zamanda kutudan kılıf da çıkıyor. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Ben açıklamalar kısmında kendi beğendiğim kılıfların linklerini de koyacağım. Oradaki kılıflara bakın çünkü tanıdık bir şeyler görebilirsiniz. Buradaki telefonlara çok güzel uyuyorlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Anlatmaya devam ediyorum. Buradaki adaptörün değerlerinden biraz sonra bahsedeceğim. Kutuyu açtınız, telefonları elinize aldınız. Hemen şöyle sizlere anlatmaya başlayayım. Bakın buradaki telefon Pro 4G modeli. Kutu açılışında da söyledim. Tasarım biraz özneldir. Bana biraz daha güçlü gelebilirdi gibi geliyor ama çoğu insan da sevmiş. Ben onu öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle bir sizlere göstereyim arkadaşlar. İki tane kameramız var. Büyük. Bir tane küçük kameramız ve flaşımız da bulunuyor. Farklı renkleri de mevcut. Diğer telefona baktığımızda da şöyle elime alayım onu da. Buradaki telefona baktığımızda da kendini daha da belli eden bir tasarım görüyoruz ki işin en büyük tarafı şu. Arkadaşlar Redmi Note serisinde ilk defa kavisli bir ekran kullanıldı. Kavisli ekran demek şöyle kenarlardan baktığınızda direkt biten bir ekran değil de aslında detaylarda görüyorsunuz. Daha böyle bir kavisli arkadaşlar.
Ve bu elinize aldığınızda telefona hoş bir detay katıyor. Ve şunu söyleyeceğim. Bu telefonun uygun fiyatlı olduğunu bilmeyin. Ha bu arada 25.000 TL uygun fiyatlı dediğim için beni linç etmeyin ama artık telefonların tepesi 100.000 liralara kadar gitmişken giriş orta seviyelerinde uygun fiyatlı telefonlara bakıyoruz. Bunu söylemiş olayım. Telefonun böyle uygun fiyatlı olduğunu bilmezsiniz. Yani dersiniz ki bu telefon bir 50-60 bin liralık bir telefon herhalde. Sadece şuradan birazcık plastik bir ses geliyor. Hani böyle bir cam sesi gelebilirdi. Onun dışında buradaki telefonu tutmak gerçekten daha da zevkli ki ekran detaylarında da farklı şeyler var. Oradaki şeylere ekran kısmında değinmiş olacağım. Aslında detaylarda her iki telefonda yan yana duruşunu gördünüz. Siz bilirsiniz. Yani bu pahalı diye bu daha iyi demeyeceğim ama ekran tarafında bunun daha iyi olduğu aşikar. Sevmeyenler de vardır belki ama bilemiyorum artık. Yorumları sizlere bırakıyorum. Şimdi her iki telefonda elinize aldığınızda Pro Plus 5G modeli 199 gram ağırlığında, buradaki modelinde 188 gram ağırlığında çıktığını söyleyeyim. 10 gramlık bir fark var. Kendini bir tık hissettiriyor. Ama şöyle söyleyeyim, ekran büyüklükleri aynı olduğu için hani hangisi daha büyük, ben büyüklüğe önem veriyorum diyenler için çok da önemli olmadığını söyleyeyim. Şimdi gelelim ekran tarafına. Bakın bu telefonlardan şu 14-16 bin TL, bu 25.000 TL. Ben bunu direkt 15, bunu da 25.000 TL diyeyim, kafalarımız karışmasın. Önden baktığınızda gördüğünüz şey arkadaşlar ekranın şurada kavisli oluşu. Tamam. Burada da direkt düz oluşu. Şimdi buradaki kavis, bazı şeyler lükstür. Yani güzeldir ama ne kadar gereklidir sorusuna cevap vermek gerekir. Bu güzel ama eğer bütçeniz yoksa böyle bir ekrana ihtiyacınız yok. Şunu alabilirsiniz. Şimdi buradaki ekranın kutu açılışında da iyi olduğunu söyledim sizlere. Bir detaylara baktığınızda buradaki ekranda arkadaşlar 6.7 inç büyüklüğünde 120 Hz yenileme hızına sahip bir ekran görüyorsunuz. 120 Hz yenileme hızı amiral gemisi seviyesi telefonlarda bulunur. 6.7 inç zaten güzel. Bir de AMOLED panelle karşılaşıyorsunuz ki bu da amiral gemisi seviyesinde aslında artık çoğu telefonda gördüğümüz bir özellik. AMOLED panel sayesinde sizler renkleri daha canlı ve siyahları gerçek siyah görüyorsunuz. Yani ekran simsiyah olduğunda panel tamamen kendini kapatabiliyor. Ve şöyle söyleyeyim, uygun fiyatlı telefonlarda hala IPS LCD ekran kullanılıyorken sizler 14.000 TL'ye böyle bir ekran aldığınızda bence mutlu olmanız gerekiyor. Ama konu benim param var, daha iyi ekran istiyorum, yani bütçeyi ayırabilirim dediğinizde bakın buradaki kavisli ekran karşınıza daha yüksek çözünürlükle çıkıyor. Buradaki ekran Full HD çözünürlüğündeydi. Ancak burada 1.5K çözünürlüğünde bir ekran var. Yani ekran çözünürlüğü daha yüksek olduğunda daha yüksek çözünürlüklü video izleyebileceksiniz. Daha iyi oyun oynayabileceksiniz ve tabii ki de telefon kullanma deneyiminiz artacak. Aynı zamanda buradaki ekrana baktığınızda farklı olarak Dolby Vision desteklediğini görebiliyoruz. HDR10 Plus'ı desteklediğini görebiliyoruz. Yani telefon gerektiği yerlerde buradaki parlaklığı arttırarak sizlerin izleme deneyimini daha iyi bir hale getiriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve şunu da söylemek istiyorum. Buradaki telefonun ekranı 1800 nit parlaklığa kadar çıktığı için yazın sizleri daha mutlu edecektir.
İşin özü, karşılaştırmada ekran kısmında sona geldiğimizde buradaki telefonun ekranı kesinlikle daha iyi. Bu su götürmez bir gerçek. Özellikle kavisli ekran çok tatlı olmuş. Xiaomi'yi tebrik ederim. Yani Redmi Note serisine kavisli ekranı getirdiği için güzel. Yani uygun fiyatlı telefonlarda da bu kavisli ekran teknolojisini göreceğiz. Ama dediğim gibi daha parlak bir ekran, daha yüksek çözünürlük, daha iyi teknolojiler şu an için 10.000 TL eğer bütçeniz varsa tabii ki de değer. Ancak bütçenizi zorlamak istemiyorsanız bu telefonun ekranının zaten çok iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Telefonun şöyle bir içine doğru gittiğimizde artık konuşmamız gereken konu işlemci oluyor. Çünkü telefonun ömrünü ve anlık olarak ne kadar hızlı olacağını, hangi oyunları oynayabileceğinizi işlemci belirliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben zamanında kendi kuzenime Redmi Note 9 aldırdım ve hala kullanıyor. Şu anda bana depolama alanı yetmiyor. Eğer yetse ben kullanmaya da devam ederim diyor. Yani aslında telefonlar orta uzun vadede sizleri mutlu edecek güçteler. Ancak buradaki telefon tabii ki daha pahalı. Note 13 Pro Plus modeli hem daha hızlı bir işlemciye sahip hem de 5G'yi destekliyor. Peki 5G uzun vadede ne işimize yarayacak derseniz, eğer telefonu uzun vadeli kullanacaksanız arkadaşlar 2-3 yıl içerisinde olur da 5G gelirse 5G'yi kullanabileceksiniz. İşlemci ne kadar hızlı? Önce bir işlemcileri tanıyalım. Buradaki telefonda arkadaşlar karşımıza MediaTek Dimensity 7200 Ultra işlemcisi çıkıyor. Burada da MediaTek Helio G99 Ultra var. Ben Geekbench testi yaptım. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bu somut bir fark. Peki buradaki soyut rakamlardan çıkıp olaya baktığımızda ne fark ediyoruz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu telefon kullanması zevkli ve birçok oyunu orta düşük ayarlarda oynatabilen bir telefon. Ancak buraya geldiğinizde birçok oyunu üst düzey grafiklerde oynatabilen, ömrü daha uzun olan bir telefon. Yani sizler ben telefona bir kere para vereceğim, o da alıyorum daha uzun ömürlü olsun dediğiniz yerde, ben devamlı oyun oynarım dediğiniz yerde buradaki telefonu tercih etmeniz gerekiyor. Bu telefonların işlemcilerini aynı zamanda bir zorlama gerçekleştirdim. Hani zorlanınca ne yapıyorlar diye bilginiz olsun. Bu telefonda 15 dakika zorlandı. Bu telefonda 15 dakika boyunca zorlandı ve her ikisi de performanslarını kaybetmeden çalıştılar. Yani ben ısındım diye performans kaybetmediler. Özellikle bu bilgiyi vermemin sebebi uygun fiyatlı telefonda daha düşük işlemci var. Dünyalar yanıyor, bu telefonu almam gerekiyor dememeniz gerektiği için söylüyorum ama daha hızlı ve daha uzun ömürlü bir telefon istiyorsanız buradaki telefona bakmanız gerekiyor. Sizler aslında iki telefonda da benzer özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Eğer bu telefonun 512 GB'lık modelini alırsanız 12 GB RAM sizleri karşılıyor. Burada da 512 GB'ı 12 GB RAM sizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi performans konusunu da artık yavaş yavaş kapattığımıza göre konu kameralara geliyor. Şimdi burada teknik özellikler çok benzer ve ben farkı sizlere bırakacağım. Anlatmaya başlıyorum. O sırada fotoğraflara bakın ve yorumlarda buluşacağız arkadaşlar. Her iki telefonun da kamerası 200 megapiksel çözünürlüğünde ve diyaframları f1.7 açıklığında. Yani bu şu manaya geliyor arkadaşlar. Sizler geceleri başarılı fotoğraf çekmek için teknik değerlere sahipsiniz. Yazılımsal olarak da artık telefonun yapay zekası ne kadar iş başarıyorsa fotoğraflar o kadar güzel çıkıyor ki zaten şu anda görüyorsunuz.
Her iki telefon da OIS desteğiyle beraber geliyor. OIS desteği şu manaya geliyor. Kamera fiziksel olarak sizin yaptığınız hareketlerin tam tersini yapıyor. Sallanmayı azaltıyor. Yani video çekerken daha az sarsıntılı videolara sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda gece fotoğrafı çekerken ya da fotoğraf çekerken eliniz sallansa bile ne oluyor? Sizlerin direkt olarak fotoğrafları daha başarılı bir şekilde çıkabiliyor. Telefonlarda geniş açılı kamera var. Her ikisi de 8 megapiksel çözünürlüğünde. Telefonların her ikisinde de 2 megapiksel çözünürlüğünde bir makro kameranız bulunuyor. Yani aslında sizler fotoğraflara bakıp kendiniz karar verin. Hangi fotoğrafı daha çok sevdiniz? Bu da biraz öznel çünkü şu da var. 10.000 TL'lik fark var mı? Hani bunu sizin değerlendirmeniz gerekiyor. Ben 10.000 TL'yi bu kamera farkına vermeli miyim? Buna sizin karar vermeniz gerekiyor ama şunu söyleyeceğim. Buradaki telefonun bir fiyat performans canavarı olduğunu ve bundan dolayı da başarılı işler çıkardığını söylemiştim. Buradaki telefonların videolarına baktığımızda da telefon arka kamerada 4K video çekebiliyor. Tabii ki burada fiyatın yüksek olmasının bir avantajını görebiliyoruz. Buradaki telefon da arkadaşlar Full HD videolar çekiyor. Bu ne kadar önemli? Eğer ben işte video çekeceğim, YouTube'la uğraşırım derseniz, anılarımı 4K kaydetmek istiyorum, yüksek çözünürlüklü olsun derseniz bu telefon önemli. Ama yok zaten depolama alanında sıkıntı oluyor, Full HD'nin çözünürlüğü bana da gayet yeterli dediğinizde arkadaşlar sizin yapmanız gereken şey buradaki telefonu tercih etmek. Ama size şunu söyleyeceğim. Uzun vadede 4K çekmek önemli. Çünkü hani güzel bir anınızı 4K çektiğinizde bundan 5-10 yıl sonra Full HD izlemek yerine 4K izlemek daha avantajlı olabilir. Çünkü şöyle bir durum var. İleride zaten 4K yerine belki de 8K'ları konuşacağız ama bu tamamen benim uzun vadeli bakış açım. Kararı size bırakıyorum. İşte ben sosyal medya içeriği üreteceğim derseniz de sosyal medyaya zaten Full HD içerikler yükleyebiliyoruz hepimiz. İsterseniz 8K çekin, onu Full HD'ye çeviriyor. Burada da bir dezavantajınız bulunmuyor. Ön kamerada da her iki telefon 16 megapiksel çözünürlüğünde ve Full HD videolar çekebiliyor.
Şu anda sesimi Redmi Note 13 Pro'dan duyuyorsunuz ve ona doğru bakıyorum. Ancak şu anda da sesimi Redmi Note 13 Pro Plus'tan duyuyorsunuz arkadaşlar. Aradaki sese bakın, görüntüye bakın. Yorumlar kısmına kesin yazın. Şöyle yüzüme de bir ışık vurdurayım. Soğuk ama çekim yapıyoruz.
Bakın bu telefonlardaki en iyi konu şarj olması, çünkü çok hızlı şarj oluyorlar. Xiaomi eskiden böyle amiral gemisi seviyesinde gördüğümüz özellikleri alıp böyle giriş seviyesi telefonlara getirmeye o kadar bayılıyor ki. Buradaki telefonların her ikisi de 5000 mAh büyüklüğünde bataryaya sahip. Yani aslında tipik çoğu telefon 5000 mAh ile beraber gelir. Çok yoğun kullanımda sizi akşam 6-7'ye kadar götürür. Ama böyle normal standart bir kullanımda sizler gece yatarken şarja takarsınız ve telefonunuz çok hızlı bir şekilde şarj olur. Peki ne kadar hızlı? Kutudan çıkan adaptörle. Bak bu önemli çünkü kutudan adaptör çıkmazsa hiçbir işe yaramıyor. Bir marka var, isim vermeyeceğim şimdi taş atmak gibi olmasın. Çok hızlı şarj olabiliyor ama kutudan adaptör çıkarmıyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Bir de binlerce lira, on binlerce lira 45 Watt'ta şarj oluyor, tamam mı? Bu telefonlar Redmi Note 13 Pro 4G modeli arkadaşlar tam olarak 67 Watt gücünde şarj oluyor ve %50'ye 16 dakika içerisinde ulaşabiliyor. Bu teknik değer. Peki fiyatı arttırdığımızda Redmi Note 13 Pro Plus 5G modeli kaç dakikada şarj oluyor? Bu telefonun kutusundan 120 Watt gücünde bir adaptör çıkıyor ve %100'e 19 dakika içerisinde ulaşıyor. Yavaş yavaş kapatırken Wi-Fi özelliklerine de bakmak istiyorum. Buradaki telefon Wi-Fi 5'i destekliyor, uygun fiyatlı olanımız, ve buradaki telefon da Wi-Fi 6'yı destekliyor. Yani eğer evinizde Wi-Fi 6 modeminiz varsa ve altyapınız hızlıysa daha hızlı internete bağlanabiliyorsunuz. Ama evinizdeki internet zaten 100 megabit, modeminiz de böyle çok 2023-2020'nin üstünde bir modem değilse arkadaşlar bu detayın hiçbir önemi yok. Her iki telefon da aynı şekilde internete bağlanıyor. Peki Furkan, anlattın anlattın da sen olsan ne yapardın dediğinizde arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eğer bütçeniz 25.000 TL'ye kadar çıkıyorsa ve eğer ben iyi bir telefon kullanmak istiyorum diyorsanız buradaki Redmi Note 13 Pro Plus 5G modeli, bu arada ağzım alıştı güzel söylüyorum ha, alınır, onu söyleyeyim. Ama yok işte ben zaten telefonda öyle çok üst düzey özellikler aramıyorum. Hani 25.000 TL bütçeyi versem bile bu kadar şeye gerek yok dediğinizde aslında bu telefonun da çok mantıklı olduğunu söylemem gerekiyor. Bana gelip birisi deseydi ki bak arkadaş ortamında hangisini alayım? Abi param var, huzurum da var, iyi özellikler istiyorum diyorsanız bu telefon. Abi benim çok bütçem yok dediğinizde de direkt olarak bu telefon. Çünkü aradaki farklar hani böyle sizin hayatınızı etkileyen farklar değil. Yani yazın ekran biraz daha parlak, daha yüksek çözünürlüklü videolar çekebiliyor ve ömrü biraz daha uzun. Ama gidip de bütçem yokken 10.000 TL'yi zorlayıp yazın daha parlak bir ekran kullanmanın manası yok. Sonuçta fiyat performans telefonları arıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben güzel bir karşılaştırma yaptığımıza inanıyorum. Sizlerden bir ricam var. Eğer sonuna kadar izlediyseniz bilin ki ben devamlı olarak teknolojiden sizleri haberdar ediyor olacağım. Kanala abone olmanız benim için çok önemli. Sizlerin gücü sayesinde bu kadar hızlı ilerleyebiliyoruz. 6-7 ay içerisinde 125-130 bin abone kazandık. Daha da hızlı gideceğiz ve tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Aynı zamanda açıklama kısmına bıraktığım kılıf linklerine de bakın. Telefonlar için güzel kılıflar seçtim. Çok şey söyledim ama son bir detay daha var. Madem fiyat performans telefonu arıyorsunuz, açıklama kısmında yine WhatsApp linkim olacak. Orada ben sizlerle devamlı olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Fiyat performans ürünleri, indirimleri paylaşıyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.